Yaşına gelmişiz. Yani onun için bütün herkesin kendini güvende hissetmesini istiyorum. Yani onun için
Gözleriniz doldu hocam.
Safsatayı bırakın. Yani şarlatanları takip etmeyin. Burada kariyer yapmıyoruz. Kendimizi göstermeye çalışmıyoruz.
Profesör Doktor Cenk Yaltırak Çalar Saat'te.
Bize son uyarı bu. Doğanın bize belki de Marmara bölgesi Türkiye ekonomisinin %65'i. Fabrikaları buradan taşıyın. Bu kentleri büyütmeyin. Buralara OSB'ler yapmayın. Orta Anadolu'ya gidin. Niğde, Kayseri, Kırşehir. Bizi bekliyor Anadolu'nun boşaltılmış illeri. Sivas, Erzincan, oralarda artık deprem